Bir tanem alışverişten sonra yemekli yer miyiz? Acıkmış mı benim bir tanetim? Tabii yeriz. Hadi gidelim mama yiyelim. Hadi, hadi gel. Ne yiyeceğiz hayatısım? Ya hamburger yiyelim mi? Ne zamanlarını yemedim. Tamam hacı yeriz de ne böyle sarmaşık gibi dolanıyor ya? Ne oluyor ya sana? Yok bir şey ya, hadi gidelim seni giydirek lan. <laughs> Berduş. Allah Allah, sen niye böyle davranıyorsun? Gelsene bir içeri. Aşkım sen niye böyle dışarıda garip davranmaya başladın? Aa, hiç demeden üzmüş müyüm ben bir tanesini? Tamam dikkat ederim. Hadi gel. Hadi bebeğim. Allah Allah, ben büyüttüm herhalde çok. İyi misin bir tanesi? Aga bu parfümü az sık be. Ne biçim sıkıyorsun? Kokuyu görüyorum lan. Bu kapıda bir şey var. Çıkınca sana bir şey oluyor. Gelsene mi? Gel gel. Tam eşikte dur şimdi. Kafanı içeri yatır. Şimdi soracağım soruya böyle kafanı eksen çizerek cevap ver, tamam mı? Alışverişten sonra da sinemaya gidelim mi? Gidelim bir tanem baco. Çok uzun be 3 saat ha. Aa, bu kapıda hakikaten bir şey var ha. Lan ne taktın kafaya bu kapıyı bir tanem sen, kapı tane bir mi yaptı? Bu ne oğlum ya? Ben diyete başladım, böyle olmuyor. Hacı zor böyle be. Ne yapacağız? Zor tabii kanka ama şu bir iki günü bir atlatalım, bak nasıl alışacağız.
Etraflarını sarın beyler. Kaldır elleri sen de. Kaldır kaldır kaldır.
Ne oluyor lan, hop hop.
Hadi kaldır elleri, kaldır kaldır kaldır.
Ne oluyor oğlum, siz kimsiniz ne?
Ne oluyor hacı? Ha? Soru sorma kardeşim, açıklama yapılacak birazdan. Sen kaldır ellerini. Değerli iş organlar, düzensizliği bozmaya yönelik faaliyetlerinizden dolayı yönetime el koyduk. İkinci bir emre kadar sağlıklı beslenmek yasaklanmıştır.
Hain puştlar.
Şimdi de Anadolu'dan türküler.
Ya o kadar türkü var. Pastırmalı falan niye bir şey açıyoruz ya? Allah Allah. Sokarlar diyete ya. Ben pizza söyleyeceğim. Ama pazartesi kesin. Bir tanem kaç dakikaya çıkıyoruz? Bir tane 10 dakikaya çıkarız. Şimdi normal 10 dakika mı yoksa Dünya Kupası Türkiye Brezilya final maçı oynuyoruz. 1-0 öndeyiz, dakika 80. Öyle 10 dakika mı? Allah nasılını bilemem. Sadece 10 dakikaya hazırım hayatım. Tamam hadi çıkalım hadi. Hadi çıkıyor muyuz? Hayatım 10 saniye geçti daha. Tamam bekliyorum, hadi çıkalım hadi. Allah Allah. Hadi kaç dakika var? Ya 10 dakika dedim ya. Hadi konuşacağını yapsan şimdi bitti. Hadi çıkıyoruz, hadi çıkalım. Hayret bir şey ya. Hadi çıktık hadi. Çıldıracağım ya. Ben çıkıyorum, geliyor mu? Hadi. Ya sıkıştırmasana beni, 10 dakika dedim.
Hadi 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 hadi.
Ya hadi hadi deyip durma, bir sussana. Allah belanı versin, hadi gidelim, hazırım hadi. Bak 10 dakika değil 1 dakikada hazırlanabiliyormuşum. Nereden fotoğraf attıydı bana bu?
Telegram'da mıydı?
Hacı şu Betül'ün fotoğrafını açsana bir daha. Ha Betül. Allah Allah ya. Oğlum attı ya o kadar fotoğraf.
Ha. Yok.
Hatırlamıyorsun değil mi?
Kasketim nerede?
Kafamdaymış.
Tam Şabansın.
Öyleyim değil mi?
Ulan el mahkum.
Kadın bunların ilişkisini öğreniyor mu? Alıyor numarayı, bir mesajlar bak hayatımda duymadım. Allah sen. Şeytanınız bol olsun. Abla şu Betül'ün fotoğrafını bana verir misin? Senin arşivde var.
Hangi fotoğraf ablam? Suratında emoji olup komple çıplak olan mı yoksa böyle yüzü belli olan boydan mı?
Yok, boydan olan yeter. Boydan.
Hah tamam. Ay bu da az değil, kaç kişi idare ediyor var ya bir bilsen aynı anda. Göstereyim mesajları.
7.30'a kursam alarmı yetişirim. Okey. Hadi. Ne oluyor oğlum?
Ne bağırıyorsun abi, uyandırdık işte.
Oğlum 7.30'a kurduk alarmı. 7.30.
Pardon abi, ben yanlış ayarlamışım saati o zaman. Kusura bakma, sana bir ters omuz oldu. Yanlış anlama yani. Sen yat o zaman. Hadi abim. Hayırlı geceler abi.
Hayret bir şey ya. Oğlum 7.30 diyorum, saat 6 daha git.
Abi abim ben benim köstekliğe göre geldim ama gene mi yanlış oldu? Kusura bakma benim yani seni taklaya getirdim ikidir. Sen yat. Abi 5 saat yeter yetişkin adama. Hadi be. Hadi.
Ay sana da yapacağım şey ya. Oo paşam günaydın.